Karakterin tam olarak Rebecca ile ilgili hislerini de anlatan çok da güzel bir yer bence. Akşam yemeğinden sonra bu şekilde oturmak bizim için yeni bir şeydi. Çünkü İtalya'da yemeklerden sonra arabayla ya da yaya dolaşıyor, küçük kafelere gidiyor, köprülerden manzarayı seyrediyorduk. Maxim içgüdüsel olarak açık şöminenin sol tarafındaki sandalyeye oturup gazetelere uzandı. Başının arkasına büyük yastıklarından birini koyup bir sigara yaktı. Her zaman yaptığı bir şey olsa gerek diye düşündüm. Hep yaptığı rutin bir şey herhalde. Yıllardır yaptığı bir alışkanlık. Bana bakmadı, gazetesini okumaya devam etti. Memnun, rahat, evinin efendisi kimliğiyle sürdüğü yaşam tarzını benimsemiş bir insan görüntüsü içindeydi. Orada oturmuş çenem ellerimde düşünür ve köpeklerden birinin yumuşak kulağını okşarken aklıma o sandalyede oturan ilk kişinin ben olmadığım düşüncesi geldi. Benden önce de birisi buraya oturmuş, yastıklarda elini koyduğu sandalyenin kolunda izlerini bırakmıştı. Bir başkası aynı gümüş cezveden kendisine kahve koymuş, fincanı dudaklarına götürmüş, eğilip şu an yaptığım gibi köpeği sevmişti. Sanki birisi arkamdaki kapıyı açmış da içerisi cereyan yapmış gibi istem dışı titredim. Rebecca'nın sandalyesinde oturuyordum. Sırtımı Rebecca'nın yastığına dayamıştım ve köpek de alıştığı için gelip başını dizime yaslıyordu. Geçmişte Rebecca'nın orada ona şeker verdiğini unutmamıştı çünkü.